Titan Savaşları'nda meslek sistemi oyuncuların birbirleriyle iletişim ve ticaret yapması üzerine kurulmuştur. Oyuncular oyunun büyük bir kısmında meslek sisteminden faydalanmak durumundadırlar. Meslek sistemi üç ana meslek üzerinden şekillenmiştir. Bunlar demirci, toplayıcı ve simyacı olarak karşımıza çıkıyor. Her üç meslek de kendi başına bir sonuca ulaşamaz. Zanaatkarların diğer zanaatkarlar ile iletişim ve ticaret halinde olması gerekir. Bu da oyun içerisinde dengeli ve çalışıldıkça para kazanılabilecek bir sistem doğuruyor. Meslekleri teker teker ele almak gerekirse öncelikle demirci ile başlayabiliriz. Demirci, klasik M M O R P G oyunlarından alışkın olduğumuzun aksine kuşatma savaşlarında kullanılmak üzere kuşatma ekipmanları üretebiliyor. Bu da demirciyi klanlar ve kuşatma savaşları için çok önemli bir noktaya taşıyor. Bunun yanında demirci mesleği silah, zırh, aksesuar da üretebiliyor. Simyacıyı ele alacak olursak hemen şu şekilde bahsedelim. İyileştirme, hayvan iyileştirme ve yenilenme potlarının yanı sıra gücünüzü iki katına çıkaracak parşömenleri de simyacılar yaratabiliyor. Bu parşömenlerle tabii ki kale kuşatma savaşlarında gerçek P V P'lerde ciddi anlamda bir başarı elde edebiliyorsunuz. Ama aslında simyacıyı kale kuşatma savaşlarında önemli kılan şey paralı asker üretebiliyor olması. Bu paralı askerler de savaş alanında klanınız ve sizin için savaşabiliyorlar. Simyacıdan sonra oyunun en önemli mesleklerinden bir tanesi toplayıcılar. Çünkü demirciler de simyacılar da toplayıcılara muhtaç. Çünkü demirci ve simyacı mesleklerinin kullandığı bütün craft eşyaları aslında toplayıcılar tarafından toplanıyor ve bu da toplayıcıyı çok önemli bir noktaya taşıyor. Hemen şöyle bakalım. Aslında kendi başlarına ürettikleri bir şey yok. Sadece topladıkları şeyleri satmak üzerine bir, e, sistemleri var toplayıcıların. Ama toplayıcı oldukları için, diğer meslekler için çok önemli bir konumda oldukları için oyunun en değerli mesleklerinden bir tanesi. Simyacı ve demirci bahsettiğim üzere P V P savaşlarında çok önemli ve simyacı ve demirciye bağlı olarak toplayıcılar da önem kazanıyor. Genel olarak Titan savaşlarında meslek sisteminin çok çok önemli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Oyuna ilk başladığınızda bütün meslek seviyeleri bir olarak size geliyor ve oyunun en son seviyesine kadar toplamda on tane kazanabiliyorsunuz. Hepsi bir olduğu için dokuz tanesini bir tanesini ve daha sonra artan bir taneyi de benim şu an toplayıcıya verdiğim gibi herhangi bir mesleğe verebilirsiniz. Burada oyun size bir sınır koymuyor. İsterseniz üçer dörder de bütün meslekleri dağıtabilirsiniz. Ancak bu şekilde bir sistem uyguladığınızda son level'a ulaştığınızda hiçbir şekilde onuncu seviye bir mesleğiniz olamaz. Çünkü oyunun başından sonuna kadar toplamda sadece on adet meslek puanı kazanabiliyorsunuz. Bu puanları da mantıklı bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Craft sisteminin basitliğini göstermek adına kendime bir hançer craftlayacağım. Benim mesleğim demirci.
Sınıfımda katil. Üretim arayüzüne giriş dedim. Buradan katili seçtim. Hançerler çıktı seviye seviye. Gayet basit bir e, menüsü var. Burada mesela gizlenen kısa bıçak doksan, doksan ikinci seviye. üç e, tane e, varyasyonu var bunun. E, en güçlüsü var. Biraz daha düşük olabilir. Ben de şu an en yüksek modeli için ne yazık ki bir e, eşyam eksik. O yüzden bir alt modelini yapabilirim. Gizlenen kısa bıçak. Şuradan çok fazla uğraşmamak için zaten iki elimle kullanacağım için iki diyorum ve başla diyorum. İki taneyi kendisi otomatik olarak üretti. Çantamızı açalım. Şu an bunlar kilitli. Şu şekilde açalım bunları. Ve e, şu ikinci elimize de şunu çıkardıktan sonra şu şekilde giyelim. Ve hançerlerim geldi. Özetle Titan Savaşları'nda meslekler P V P ve P V E'de çok önemli bir noktadadır. Oyuncuların kendi becerileri, karakterleri ve ekipmanları kadar mesleklere de önem vermesi gerekir.